İzlediğiniz için teşekkürler şimdiden. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bakın 300, 400, 500 kişi falan izlemiş diğer videoları. Bir gören bir beğensin ya, bir abone olsun ya.
Herkese merhabalar, ben Samet. Bugün sizlerle Marvel Şampiyonlar Turnuvası'nda 3 veya 4 6 yıldız açacağız ve 6 yıldız uyandırma cevheri açacağız. Önce uyandırma cevheri açacağım ve kim için açacağım bilmiyorum açıkçası. Ama cevherimiz bulunsun. Şöyle 6 yıldız uyandırma cevherimizi sürükleyelim ve bırakalım. Aslına bakarsan şu an beceride, teknolojide, ne bileyim bilimde, mistikte çok eksiğim var. Full artı full kozmik. Yani hesap kozmik dolu anasını satayım. Bunlardan birine versin. Gerçekten başka birine versin. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ama kozmik falan verirse büyük ihtimal gümüş sörfçüye vereceğim. Ondan sonra bakayım, şu an hesapta Herkül vesaire olmadığı için. Ama kozmik gelirse büyük ihtimal gümüş sörfçüye vereceğiz. Ama bulunsun. Mistik'te durabilirsin. Mistik çok iyi. Güzel güzel. Mistik'te kimimiz var ki? Mistik'te şu an hatırladığım kimsem yok. Nintra var bir. Neyse, olabilir. Problem değil. Bir dakika, hemen parça kristallerinden. Buradan bir adet daha 6 yıldızlı açalım. Üstten geldi. Çok iyi. Sürükleyelim ve bırakalım arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Bildiğiniz üzere önceden Tigra, Abomination gelmişti. Şu an çok kötü karakterler geçiyor açıkçası. Pek haz etmediğim <laughs> karakterler geçiyor. Kopya gelebilir ya da gelebilir bu arada. 7 yıldızlı kristal parçaları geldi. Bugün birkaç saat önce geldi. Doom geçti. Midnight, Magneto, Medusa. Medusa iyidir. Kalsın. Kalsın abi. Medusa güçlü. Gayet iyi. Bir tane daha açalım. Bir tane daha sürükledik. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ay sesim var ya nasıl geliyor, uykusuzum. Uykusuz halde video çekiyorum. Şu kristalleri bir elimden çıkarım olabildiğince. Hesabın 6 yıldız kristal 6 yıldız sayısını arttırmak istiyorum. Bunları da istilalardan aldım, 6 yıldız parçalarını. Daha parasından aldım. Bir de normal istilalarına girdiğiniz zaman 6 yıldızlı ve 5 yıldızlı parçalar veriyor ya. Oradan biriktirdim. Güzel şeyler geçiyor. By Negative verebilirsin. Manyeto verebilirsin. Bakayım ondan sonra Thor Ragnarok verebilirsin. Prestij bakımından. Profesör X geçti. Sauron. Of. Manyeto Beyaz X evi geçti kardeşim. Sağımızdaydı. Bir tane Sauron çıkardık. Geri girelim. Öyle tekrardan girelim buraya. Bir dakika. Aynen aça bastık. Bunu en sonuna kadar bekleteceğim. Baya güzel şeyler geçiyor bu arada. Güzel şeyler geçiyor. Hadi be, bir kopya ver de. En azından kopya sayımız artsın bir tane.
Hem kopyamız artsın hem de 7 yıldız kristal parçaları gelsin. Zaten yeni gelen kristal parçası 999 milyonla. Yani o zaten alınması için değil de ya onu öyle koymuşlar. Diğer ilerleyen yamalarda zaten düşürecekler. Ve şu an bastım. Ben bastım. Sonuna kadar beklemedim. Hadi be, ver, ver abine güzel bir şey. Terrax mı? Terrax güzel. Attık attık. Savaş alanında işe yarar. Güzel güzel. Hoşuma gitti bu. Arkadaşlar Terrax'ımızı da çıkardık 6 yıldız. Bakalım başka açabileceğimiz herhangi bir şey var mı? Bakın zaten şurada görüyorsunuz. Nerede? 999 milyon. Başka açabileceğimiz hiçbir şey yok. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.